Başlayalım. Arkadaşlar bu bizim endeksimizin genel büyük görüntüsü değil mi? Burada aylık periyotta logaritmik olarak ciddi yükselen bir kanalımız vardı. Biz bu Kasım ayındaki, Ekim ayındaki rallide arkadaşlar buranın üzerine attık. Yani Kasım ayı itibariyle bu direnç hattının üzerine atıp artık yeni bir sayfa açtık. Burası bizim büyük resimdeki görüntümüz. Hani bazen böyle negatif yorumlar görüyorsunuz. Hani bu borsadan bir şey olmaz diye böyle hani konuşmalar oluyor. Benim için borsadan bir şey olmaz rakamı burasıdır arkadaşlar. Yani endeks gelir de buraları kırarsa evet borsadan bir şey olmaz. Yani 6 ay bir sene bir şey beklemeyin ama buralara gelmesi için bir sebep var mı? Şu anda elbette yok. Neden yok arkadaşlar? Durduk yere gelmez. Yani bir şeyler olması lazım. Böyle çok tüm dünyayı aynı pandemide olduğu gibi etkileyecek bir şeylerin olması lazım ki biz buralara gelelim. Durduk yere oralara gelmeyiz. Geri çekilmeler olur. 3 aşağı 5 yukarı desteklerimiz çalışır ama borsadan bir şey olmaz kelimesini kullanmak için arkadaşlar erken. Buralarda bu kelimeyi kullanmak doğru değil. Nerelere arkadaşlar? Hemen yine bu ay için konuşalım mesela. Bu ay için eğer borsa 1700'lere gelirse ki öyle bir ihtimal yok. Buraların altına inerse borsadan bir şey olmaz derim. Ama benim öyle bir öngörüm, öyle bir beklentim, öyle bir tahminim yok arkadaşlar. Benim tahminlerim şu anda gördüğünüz gibi yukarıda zaten işaretlerimiz var. Oralara doğru. Şöyle gelelim. Haftalık periyotlarda inceleyelim şimdi. Belli başlı güzel görüntülerimiz var değil mi? Şöyle bir çizgi grafiğe geçtiğimde neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın bizim en yüksek haftalık kapanışımız bu bölgedeydi. Bu hafta itibariyle yani cuma günü kapanışımız itibariyle arkadaşlar yukarılara adım attık. Yani haftalık kapanış yaptığımız zirvenin üzerinde fiyatlıyoruz. Yani bu bir işarettir. Bu neyin işaretidir arkadaşlar? Hatırlar mısınız? Bundan birkaç yayın değil belki birkaç hafta önceki yayında burada bizi böyle döküyorlar ama şöyle bir flama çizip de yukarılara doğru taşıyabilirler mi acaba diye sesli düşünmüştük. Bu flama çalıştı gidiyoruz gibi bir iddiam yok ama görüntümüzde gördüğünüz gibi güzel. Devam ediyoruz. Hareketimiz güzel. Bizim için yeni bir sayfayı açacağımız bir rakam vardı arkadaşlar. Tamam, buralarda küçük destekler, dirençler çiziyorduk. Buraların tutmasını, buraların aşağı doğru itmesini, buraların zorluk çıkarmasını gibi konuşuyorduk ama biz yeni bir sayfa açtık arkadaşlar. Bu yeni sayfayı nasıl açtık biliyor musunuz? Bugün açtık. Şurada bizim şu mükemmel satış hareketimiz var ya, 2 haftalık mum. Gördüğünüz gibi nereden? Cuma gününden, aslında 3 günlük mum bu. Cuma gününden başlayıp burada bizi 800 puan aşağıya bastılar arkadaşlar endeksi.
Ondan sonra biz bir tepki vermeye çalıştık. Buradan döndük, gittik, geldik, yıktık, savaş oldu, Putin bombaladı vesaire vesaire. Bizim için işin özetinde arkadaşlar şu rakam önemliydi. 61.8 değil mi? Burayı şu bölgedeki tepkiden itibaren hep konuştuğumuz rakamdı. 2146 seviyesi. Murat Çorak abi çok korktu. Daha önce şurada 1462'miz vardı değil mi? 1462 mi? Öyle bir rakam. Burada bir rakamımız vardı. Bunun gibi olacak böyle 6 ay 9 ay. Evet, 1462 bakın unutmamışım. Bunun gibi olacak böyle 6 ay 9 ay buraları geçemeyeceğiz gibi düşünüyorduk ama birazcık farklı bir şey oldu arkadaşlar bu dönemde. Enflasyonumuz çok şükür %50'lerde öyle görünüyor. Böyle olunca arkadaşlar durmuyor maalesef. Yerinde sayan ürünün fiyatı zarar ettiriyor arkadaşlar. Tahtacıya zarar ettiriyor. Patrona zarar ettiriyor. Bu cebinde parası çok olan adama, borsada olan adama zarar ettiriyor. Para kazanması lazım. Parasını değerlendirmesi, parasını çoğaltması lazım. Bunu da yapmak için arkadaşlar borsayı yukarıya doğru sürmek zorundalar. Elbette geriye çekileceğiz. Yeri gelecek satış olacak. Yeri gelecek belki bir gün yine devre keseceğiz bu satış baskısından dolayı. Ama eninde sonunda arkadaşlar bu borsadaki parayı enflasyon karşısında ezdirmeyecekler. Nasıl olur bilmiyorum. Ne zaman olur bilmiyorum ama bu para, borsadaki para arkadaşlar enflasyon karşısında ezilemez. Şirketler enflasyon karşısında kendilerini korumak zorundalar. Evet, kısa vadede mesela bugün eksi 2 yapıp yarın artı 3 yapabiliriz. Böyle şeyler olabilir. Buralarda da yakın desteklerimizi ve dirençlerimizi izlemeye devam ediyoruz. Zaten gün içinde WhatsApp'ta bir hayli bu konuda size paylaşım yapıyorum. Twitter'da da ara sıra fırsat buldukça paylaşmaya çalışıyorum. Geldik. Evet, 2146 dedik değil mi? Biz 2146 üzerine attık. 2146 üzerine atınca arkadaşlar biz yeni bir sayfa açtık dedik. Yeni bir sayfayı nasıl açıyoruz arkadaşlar? Şöyle günlük periyotlara geçelim. Buralarda biraz çizgiler tabii fazla, böyle kafanızı karıştırabilir. Şu şeyimizi de silelim. Evet, bunu da sildik. Şimdi burada günlük periyotta, 4 saatlik periyotta fark etmiyor arkadaşlar. Bizim burada yükselen kanallarımız vardı değil mi? Bakın buraları direnç olarak çalışan kanallar. Buraları destek, buraları destek gördüğünüz gibi. Destek ve direnç ve destek olarak çalışmış. Yani bu kanallar arkadaşlar bizim yukarı yönlü hareketimizi taşıyacak, yukarıya doğru hareketimizi devam ettirecek kanallarımız görüntüsünde. Nereye doğru gidebiliriz? Şimdi ilk etapta bir direncimiz var değil mi? Şimdi bakın burada mesela buraları açtık. Artık şuralarda şöyle kısa vadede bizi sert satmalarını gerektirecek bir direnç hattı göremiyorum. Güçlü bir direnç hattını arkadaşlar ben 2273 bantlarında görüyorum. Burası bizim için güçlü bir direnç hattı olacak. Eğer şu noktayı bir temas sayarsak ikinci temasımızın buralarda olma ihtimalini düşünüyoruz. Buralardan bir miktar geri çekilebiliriz. Belki buraya, belki daha aşağıya, bilmiyorum. Bunu zaman gösterir. Ama ilk bizim ulaşacağımız rakam arkadaşlar 2273 seviyelerinde bulunan rakam. Burası bizim için önemli, güçlü bir direnç olacak. Oraları geçersek 2300'e, 2330'a, 2550'ye doğru hareketlerimiz devam edebilir. Bu rakamları nasıl bulduk arkadaşlar? Burayı nasıl bulduk? Burayı nasıl bulduk? Burayı nasıl bulduk? Bunu VIP yayında şöyle göstermiştim size. Burada demiştim ki bir harmonik oluşum var arkadaşlar. Bu harmonik oluşum da bir <clears throat> yarasa oluşumuydu değil mi? Şu D noktasının 3 tane ihtimali vardı. Bir tanesi 2273 bandı, bir tanesi 2330 bandı, bir tanesi de arkadaşlar 2549 bandı. Yani bu 3 tane rakam bizim buradaki oluşan harmonik oluşumumuzun hedefleridir. 2270, 2330, 2549, 50 bantları. Buraları arkadaşlar bizim için potansiyel hedef noktalarıdır. Buralara gelince endeks yıkılacak demiyorum. Bakın buralara gelince endeks buradan çat aşağıya 1800'lere 1500'lere gelecek. Öyle bir iddiam yok. Ama bu dirençler bizim için dikkat etmemiz gereken dirençlerdir. Buralarda kar realizasyonları olabilir. Ne yapacağınıza siz karar vereceksiniz değerli dostlar. Evet, burası ihtimal. Şimdi şöyle bir haftalık görüntümüzde de bir görüntüden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız o zamanlarda beni takip eden dostlar, arkadaşlar bilir. Şurada bir TD Sequential diye bir indikatörümüz vardı. Kıvanç Hoca sağ olsun bizler için kodlamış buralara. TradingView'da kullanıyoruz. Burada mum sayımı yapıyor arkadaşlar bu indikatör. 8 ya da 9 tane yükseliş mumundan sonra arkadaşlar biraz dinlenir ya da negatif bir süreç yaşar. Hikayenin özü bu, indikatörün özü. Hatırlarsanız buradaki şu 9. mumdayken arkadaşlar dikkat edin, başımıza bir şeyler gelebilir diye o yayınlarda, o zamanlarda ifade etmeye çalışmıştım. Maalesef kötü bir süreç yaşadık. Şimdi gelelim yine haftalık olarak bu indikatörü arkadaşlar takip etmek istiyorum. Haftalık olarak bu indikatör bize şu bölgede savaştan sonraki hafta, ondan sonraki hafta, geçtiğimiz hafta ve bu hafta olarak bakıyoruz değil mi? Burada şimdi dördüncü yükseliş mumumuzu yakmışız arkadaşlar. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinciye gelme ihtimalini düşünürsek. Yani bu hareket nerelere denk gelecek? Şöyle bakalım. Şimdi dördüncü mumdayız. Beşinci mumumuz 28 Mart haftası. Altıncı mumumuz 4 Nisan haftası. Yedinci mumumuz 11 Nisan haftası. 8. mumumuz arkadaşlar 18 ve 9. mumumuz 25 Nisan haftaları. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, bu hareket yukarı doğru devam etmesi şu anda yüksek ihtimal, yüksek potansiyel arkadaşlar. Bu hareket Mart ayını atlatıp Nisan ayına taşındığında, şu anda Viop tarafında da Nisan kontratı işlem görüyor biliyorsunuz. Bu kontratın kapanmasına doğru yani 18-25 Nisan haftası biraz dikkatli ve temkinli olacağız. Bu 18-25 Nisan haftasında burada mı oluruz, burada mı oluruz, burada mı oluruz? Bunu bilemiyorum. Ama o bölge, şimdiden söylüyorum, daha bir ay var önümüzde. Oralara kadar bu hareketin yukarı yönlü ya da yatayda da olsa devam etmesi kuvvetli ihtimal. Negatif ne zaman olurum arkadaşlar? Bu söylemlerim ne zamana kadar geçerli? Bu söylemlerim arkadaşlar fiyat 2147, yani şu bölgedeki 61.8'lik Fibonacci rakamımızın üzerinde kaldıkça bu söylemlerim geçerlidir arkadaşlar.
Ne zaman 2147 altında günlük kapanış yaptık, o zaman bizim için problem olabilir. Evet, o zaman bizim için problem olabilir. Bu formasyon bozulur. Başka oluşumlar, başka arayışlar içerisine gireriz. Küçük zaman dilimleri olacağız değerli dostlarım. Hatırlarsanız, şimdi değerli dostlar, hatırlarsanız birkaç yayındır, yani birkaç haftadan beri aynı şeyleri söylüyorum. Burada bizim için haftalık görüntüde önemli bir rakam var diyorum. Diyorum ki burada TD Sequential diye bir indikatörümüz var. Bu indikatör arkadaşlar mum sayımı yapıyor. 8 ve 9. mumlarda dikkatli olmamız gerekir. Yani bir trend varsa 8 ve 9. mumlarda bu trend biraz sallanabilir. Kesinlikle bu trend bitecek, yıkılacak demiyorum bakın. Tekrar aynı şeyi söylüyorum. Ama buralarda dikkatli ve temkinli olarak davranmak gerekiyor. Bugünkü arkadaşlar 8. haftalık mumumuzu kapattığımızda da gördüğünüz gibi bugün negatif bir süreç yaşadık. Bunun arkadaşlar çeşitli sebepleri vardı. Dediğim gibi hani Dow Jones tarafı işte Fed konuştu. Öyle oldu. Dow Jones gidemiyordu falan. Bunlar hep böyle neden olur. Bir yerde neden olur. Bir yerde bir gerekçe, bir sebep bulunur ve endekste bir düzeltme olur arkadaşlar. Önemli olan desteklerimizin çalışması. Şimdi ben kısa vade işlem yapan bir yatırımcı olarak arkadaşlar her zaman neyi takip ediyordum? Her zaman saatlik trendlerimizi takip ediyordum arkadaşlar. Ne görüyoruz burada? Şimdi saatlik olarak bir incelemeye başlayalım. Bir saatlik periyotta bizim için önemli olan rakamlar vardı değil mi arkadaşlar? Neydi bu rakamlar? Burada bir tane bir indikatörümüz vardı. Bu indikatör bizim için al-sat sinyalleri ve trendi oluşturan bir indikatördü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu mum itibariyle, hatta o muma gelmeden bir önceki mumda saat 4 itibariyle saatlik periyotta endeksi sat konumuna geçirmiş arkadaşlar bu indikatör. Ondan sonra nereye bakıyorduk? Ichimoku bulutuna bakıyorduk. Ichimoku bulutunda da Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamaları bizi tutan ortalamalardı. Fiyatımızı yukarı taşıyan ortalamalardı. Maalesef saatlik olarak bunların da altına inmiş durumdayız arkadaşlar. Yani bir saatlik periyotta endekste negatif bir görüntüye sahibiz değil mi değerli dostlarım? 4 saatlik periyotta hemen incelemeye başlayalım. 4 saatlik periyotta yine bizim TGR indikatörümüze bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu indikatör en son şu kırmızı renkli sinyalini değerli dostlarım. Şurada gördüğünüz kırmızı renkli sinyali en son şu bölgede yakmış. Bu bölge ne zamanmış değerli dostlar? Şu bölgeye baktığımızda 7 Mart zamanında, 7 Mart gününde yakmış arkadaşlar. Ondan sonra da bu kırmızı mumu yakmamış. Mum kapanışımız indikatörün altında olduğu için arkadaşlar bu da bir sinyaldir. Gördüğünüz gibi kırmızı rengi yakmış durumdayız. Yani 4 saatlik olarak da zayıfladım diyor arkadaşlar değerli dostlar. Gelelim Ichimoku bulutuna. Ichimoku bulutunda da bizi tutan bir ortalama vardı değil mi? Tenkan-sen üzerinde oturmuştuk. Devam ediyorduk Tenkan-sen üzerinde yukarılara doğru giderken bugün Kijun-sen'in de altında bir kapanış yaptık. Yani bu da arkadaşlar trendin zayıfladığını gösteren bir işaret olarak karşımıza çıktı. Onun haricinde neden bahsetmek istiyorum? Şöyle günlük periyoda geçelim. Günlük periyotta arkadaşlar bir görüntümüz var. Günlük periyotta buradaki MACD'deki sat sinyali arkadaşlar bizim için önemli. Az önce Tolga abimizin dediği gibi bakın Wave Trend'de de bundan birkaç gün önce bir sat sinyali oluşmuştu. Wave Trend hızlı ve erken sinyal veren bir indikatör arkadaşlar. Sinyaller her zaman kesin olmuyor. Bakın burada da sat üretmişti ama ciddi bir hareket yakalamıştık sonrasında. MACD onu onaylaması gerekiyor. Eğer Wave Trend sattaysa, MACD de sattaysa arkadaşlar burada bir süre negatif bir süreç yaşamamız ihtimal olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Evet, şimdi bu mum arkadaşlar, bu mum, bu satış her şeyin bitişi anlamına mı geliyor? Yani bu mumda sattılar ve borsa yıkıldı. Bundan sonra tekrar 2000'lere, 1500'lere mi geleceğiz? Tabii ki öyle bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Tabii ki öyle bir beklentim yok. İlk etapta bir tepkiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi burada saatlik görüntümüze geri dönelim. Burada bizim için önemli göstergeler var. Bir dip oluşumu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Saatlik periyotta öncelikli olarak bir dibe sahip değiliz. Şöyle 15 dakikalık periyotta bakalım. Buralarda şöyle yakın dipler oluşturmuş durumdayız ama daha güçlü bir sinyal olarak karşımıza çıkmıyor bu bölge dip olarak. Yani henüz daha dip oluşumumuz meydana gelmiş değil. Burada oluşturduğumuz bir zirve var arkadaşlar. Endeks tekrar yukarı gidecekse öncelikle şunu söyleyeyim. Buradaki 2560 seviyelerin üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. Bunun üzerine atmadığı süre boyunca arkadaşlar endeks yukarı doğru gidecek diye bir kelime, bir söylemde bulunmam pek mümkün değil. Şu anda dip arayışındayız arkadaşlar. Dip arayışındayız. Henüz düştük. Yani bir yere kadar düşeceğiz. Daha düşeceğimiz yer kesinleşmiş değil. Ondan sonra bir yerde tepki vereceğiz arkadaşlar. Bu tepkinin de nereye kadar gideceği belli değil. Çünkü daha dip noktası oluşmadı. Ondan sonra tekrar bir tur daha düşeceğiz. Bu üçüncü düşüş dalgamızda, yani düştük, tepki verdik. Sonra tekrar düştüğümüzde burada bakacağız arkadaşlar. Burası neresi?
Buradaki dip noktası şu bölgede oluşan dibin altında mı oluştu yoksa üstünde mi oluştu? Ona göre pozisyonlarımızı tekrar değerlendireceğiz arkadaşlar. Durum şudur. Şu anda henüz dip arayışındayız. Belki pazartesi salı günü bir miktar daha aşağı gelebiliriz ya da pazartesi salı bir tepki verip ondan sonraki günler geri doğru çekilebiliriz. Çok ters bir haftadayız arkadaşlar. Yani vade sonu, bayram öncesi insanların mal almaya cesaret edebileceği bir hafta değil. O yüzden önümüzdeki haftanın da buralarda testleri halinde geçmesini ben kuvvetli ihtimal olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Şu bölgede bir dönüş formasyonu oluşturabilirsek bir ikili dip gibi ya da ne bileyim bir elmas oluşumu gibi şu şekilde bir oluşum yapabilirsek evet buradan belki yukarı doğru bir hareketimiz olacak diye düşünüyorum. Tek başına şu görüntü, tek başına burada gördüğünüz görüntü arkadaşlar bu endeksi yıkmaya yetmez. Burada bir dönüş formasyonu yok arkadaşlar. Burada bir sert satış dalgası var. Bu satış dalgası değerli dostlarım dış haber akışıyla da biraz tetiklendi. İşte FED'de olanlar, bitenler vesaire. Burada bir kırılım var. Bu trend kırıldıktan sonra arkadaşlar bizim satışımız sertleşti. Gördüğünüz gibi bu mum ne zaman kırıldı? Ondan sonraki 15 dakika içinde zaten işi bitirdiler değil mi? 15 yarım saat, yarım saat içerisinde işi bitirmiş durumdalar. Evet, tepki vereceğiz. Tepki vermek zorundayız. Yani şu bölgede alınan malların daha çıkılmış olma ihtimali yok arkadaşlar. Buradaki iki tane 15 dakikalık mumda bu mallar çıkılmış olamaz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.